Irak istikrara kavuşmadan, Suriye'de akan kan durmadan, Afganistan'ın, Yemen'in, Lübnan'ın, Somali'nin sorunları çözüm yoluna girmeden bu bölgenin topyekün huzura kavuşma imkanı yoktur. Bu bölgede hiçbir ülkenin sırtını diğer ülkelere dönme, o ülkelerdeki gelişmelere kayıtsız kalma lüksü de yoktur. Bakınız, Irak'taki, özellikle de Kuzey Irak'taki otorite boşluğu nedeniyle biz 30 yıl boyunca buradan yönelen terör karşısında çok ağır bedeller ödedik. Kuzey Irak'ta yerleşerek Türkiye'yi tehdit eden terör örgütünün Irak'ın iç işi olduğu söylenebilir mi? Tüm bölgede mezhep çatışmasını tetikleme ihtimali olan Sünni-Şii geriliminin Irak'ın iç meselesi olduğu düşünülebilir mi? Türkmen kardeşlerimizin yaşadığı sıkıntıların bizim tarafımızdan dikkate alınmaması mümkün olabilir mi? Suriye'de son aylarda yaşanan olaylar nedeniyle Türkiye olarak ağır fatura ödedik ve ödemeye devam ediyoruz. Filistin-İsrail meselesinde aynı şekilde Türkiye olarak ödediğimiz bedeller var. Bu bedeli, bu faturayı bölgede sadece biz ödemiyoruz. Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Bahreyn, İran, diğer bölge ülkeleri de az ya da çok bu meselelerin ceremesini çekiyor. İşte bizim Türkiye olarak bütün gayretimiz, tüm bölgeyi ilgilendiren bu sorunların tüm bölgenin gayretiyle çözüme kavuşması, kavuşturulmasıdır. Biz bölge ülkelerindeki siyasi iktidar mücadelelerinin, siyasi çekişmelerin tarafı elbette değiliz ve olamayız. Ancak bölge halklarının hak ve hukukunun, bölgesel huzur ve istikrarın tarafıyız ve insaniyet namına sorumluluklarını da üzerimizden atamayız. Tekrar ediyorum. Etnik kökenine, dinine, mezhebine, derisinin rengine bakmaksızın biz bölgede akan kanın durmasını, ölümlerin, katliamların artık son bulmasını istiyoruz. Türkiye hiçbir mezhebin karşısında da değildir, arkasında da değildir. Türkiye mezhep ayrışması, mezhep çatışması üzerinden güç devşirmenin böyle ucuz hesapların içinde de hiç değildir. Tam tersine Türkiye 10 yıllardır, yüzyıllardır devam eden Bölge halklarına çok büyük acılar yaşatan meselelerin artık aklı selimle, sağduyuyla ele alınmasını, bir diyalog, bir istişare ortamının oluşturulmasını en güçlü savunan bir ülkedir. Hiç kimsenin iç işlerinde gözümüz yok. Bizim işimiz bize yeter. Biz hiçbir ülkenin iç işlerine karışma, iç işlerine müdahale etme niyetinde değiliz ve olmadık. İşte Irak. Bütün olaylar başladığı sırada bizden Irak'a girmemizin istendiği dönemde Irak'taki kardeşlerimiz bizim Irak'a girmemizi istemedikleri için biz bütün hazırlıklarımızı yaptığımız halde girişimizi durdurduk. Çünkü bizim böyle bir derdimiz yok. Geçen söylediğim gibi istenmediğimiz yerde biz olmayız. Bazı meselelerin içişleri olarak kalmadığını, dahili mesele olarak kalmadığını da bu ülkelerin yöneticileri, sorumluluk sahibi olan önderleri görmek zorundadırlar. Bizim iyi niyetli tavsiyelerimizi, önerilerimizi, yapıcı eleştirilerimizi iç işlerine müdahale olarak algılayanlar önce çıkıp kendi öz eleştirilerini yapsınlar. Bakın değerli kardeşlerim, Orta Doğu'nun tarihi birilerinin iddia ettiği gibi kanla yazılmamıştır. Orta Doğu'nun tarihi mürekkeple yazılmıştır. İlimle, hikmetle, sanatla, medeniyetle yazılmıştır. Bağdat, Şam, Mekke, Medine, İsfahan, Beyrut, Kahire, Diyarbakır, Konya, Bursa, İstanbul tarihi boyunca siyasi çekişmelerle değil, ortaya koydukları muhteşem eserlerle öne çıkmışlardır.